Merhaba oynayan oyundan ben Berat bugün. İsmi tuhaf bir tane oyun oynuyoruz. Bu nasıl bir oyun? Yine öldüm tabi.
Böyle biri geçti.
Yani mini games gibi bir oyun. Böyle tek okla adam öldürüyoruz falan. Ama bir tane hakkımız oluyor. Abi vurabilecek miyim? Kim vurdu lan onu?
Hadi be. Bu adama bak bak bak.
Oğlum benim öleceğim. Kaç. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oo. Böyle ara sıra çok ölebiliriz. Aa, doğar doğmaz ölüyorum lan. Kaç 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 kaç. Neredesin? Yanıma gel yanıma.
Bilmiyorum ki.
Kim vurdu lan onu? Aha tepede tepede. Ova abiniz.
Aldım bir kişi lan.
<gasps> Sua.
Aldım bir kişi lan.
Ne?
Şu an kanka ben kaçıncıyım? Senden öndeyim.
Aynen benden öylesi.
Bu adamı da alırsın.
Ana okum boşa gitti. Kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Canım fulle canım. Böyle can mı fulleniyor lan? Ne yapıyorsun? Gel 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 gel.
O aldım adamı.
Oba. Okum olması lazım. Oğlum adam öldürünce ok olmuyor mu?
Oluyor kanka.
Bende olmadı. Kaç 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 kaç. Doğmadan ölmeyelim.
Sen misin lan? Yok değil misin?
Ah.
Aldım bir kişi ya.
İsmail sen misin o? Tamam.
Biri beni öldürdü ama.
Oğlum, ha, Sakarya. Oo, sen bayağı öndesin ya. Ana.
Seni öldüreceğim.
Beni öldürme. Kaç kaç kaç. Aa, bana ok lazım ya. İsmail'e bak. İşsiz. Öldürme beni.
Vurma vurma.
Öldürme öldürme. Ah. Oğlum elenmemem lazım ya. Büyük ihtimal eleneceğim. Ama tepende. Ava.
Kanka iyi ya.
Vursana oğlum.
Adam öldüreceğim.
Oğlum ben bayağı yükselişteyim. İsmail olduğun yerde kal. Aa.
Bu adamı aldım.
İsmail bana vuruyorlar. Döşüyorlar bana.
Aldım birisini.
Ben kaçayım. Elenmek istemiyorum.
Aldım.
Öldün mü?
Yok ya.
Tamam beni koru. Hayır.
Kaç kaç kaç.
Abiye bak bir.
Bu 15, oha. Bu video 10 15 dakikalık olacak arkadaşlar. Uf.
Aha bunu da aldım.
Kesin kesin elendim. Aynen ben elendim.
Ben devam ediyorum kanka.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Yine başlayınca başlatacağım.
Beni izleme. Ben de eğlendim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine böyle birkaç saniye bekleyeceğiz. Sakarya yanıma gel Sakarya.
Ben
Ha, ben seni gördüm. Tamam tamam buradayım.
gel.
Yanıma gel. Heh, bekleme arabasında. Şöyle karizma bir şey. Yanıma gel, arkana gel, arkana. Şöyle. Aha. Dur şey oldu.
Ne oldu lan?
<laughs> Evet arkadaşlar birkaç saniye kaldı. Bu BC Bejruk yazmış. İşte tanıdık yok ya. YouTuber ünlüsü. Hadi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yine az önce olduğumuz gibi puanımızı yüksek tutmaya çalışacağız ve birinci olmaya çalışacağız.
Kanka bir tane bak.
Yorumlarda yazmışsınız. Kısık ses, sesin çok kısık geliyor abi. Abi abi diyor. Kesin sesin kısık geliyor. Ama başarılı yazmışsınız. Bunun için teşekkürler. Oba reis. Neredesin Sakarya?
Ben adam öldüm. Öldüm. O ikincisi kanka. Ama durdum.
Kim ikinci?
Ben az önce ikinci.
Ah öldüm.
Adam iki aldım.
Ben kaçıncıyım?
Oğlum yandan baksana.
Ha, üşeniyorum. Lan nasıl ha? Nasıl hızlı koştuğumuzu unuttum.
Bir adam aldım.
Sen misin lan o?
Alamadım. Öldüm.
Bir bak olmasa uf. Adam iyi tuzak kurdu bana. Bakayım kaçıncıyım. Yani bayağı altlara düştüm ben. Adam adam adam. Oha ya. Bak yüzünden öldüremedim. Ha, salak boşuna harcadım. Hadi be. Neredesiniz?
Bırak kili bana ver.
Ha İsmail. Arkandayım.
Öldü değil mi?
Arkandayım arkanda.
Ver.
Arkandayım oğlum. Arkanda. Kaç kaç kaç. Kaç. Ben kaçıncıyım? Yükseklerdeyim galiba. Birinci bir de ben oluyormuşum birinci.
Tamam.
Hayır. Aa, uf. Kaçıncıyım bakmam lazım. Ben yokum lan.
Şu sen misin kanka, bir dur.
Durdum.
Arkanı dön.
Sıkarım lan. <laughs>
Ah.
Oğlum sen kimsin ya? Niye sen beni öldürüyorsun lan? Oğlum, ben bug yüzünden bazen kaybediyorum.
Adam tam çizgide vuruyor.
Ben kaçıncıyım ya? Ha, gördüm kendimi. Ya var ya, bıktım artık. Kaç kaç kaç. Aha. Ya, uf. <laughs> Ya.
Bana baksana ben.
Ya doğmadan ölüyorum ya.
Beşinciyim ben. Ok atıyorlar kanka.
Hızlı koş. Ben bir tane canım kaldı eğlenmemek için.
Ben de eğlendim.
Şu redstone yani kızıltaş şey oluyor arkadaşlar, canımız oluyor. Eğlendim mi?
Aha.
Ben eğlenmedim. Son bir kaç.
Ben bayağı adam öldürdüm.
Bana ne? <laughs> Kaçmak daha önemli. Dur, okum olmadığını farz etsinler. Ölmemem lazım ya.
Bekle senin yanına gel.
İzle beni, izle.
Kanka o şeyde adam var. Arkanda.
Adamsın.
Aferin.
Adamsın. Dur.
Bir tane daha var.
Adamın oku var mı acaba? Baba tuzak kuruyor. Arka.
Kanka iki kişi kapışıyorlar.
Dur ben kaçıyorum zaten o zaman.
Kaç kanka eğlen.
Dur dur. Aha. Bak. Abi okum bitti. Kaç kaç. Kaç.
Niye dalmıyorsun?
Abi canım az.
Onun da az.
Al işte öleceğim.
Kazandı birisi.
Ölmedim ama. Ölmedim.
Abi oyun.
Kimseye vuramıyor. Tamam. Bu videoda böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Teşekkürler.